İsrail cezaevindeki Filistinli mahkum Arafat Ceradat'ın şüpheli ölümü Batı Şeria'da halkı sokaklara döktü. Ceradat'ın ölümünün yeni bir intifada dalgasını tetikleyeceği belirtiliyor. İsrailli yetkililer 30 yaşındaki Ceradat'ın cumartesi günü kalp krizinden öldüğünü duyurmuştu. Filistin yönetimi ise Arafat Ceradat'ın hapishanede gördüğü işkence nedeniyle yaşamını yitirdiğini savunuyor.
Tensions
Ne yazık ki Filistin devletinin işgal edilen topraklarındaki gerginlik artıyor.
because of the practice
Yerleşimcilerin sıradan Filistinlilere yönelik saldırıları artıyor.
Palestinians is on the rise.
Israel expects
İsrail, Filistin yönetiminin sorumlu bir şekilde davranmasını ve mevcut durumu daha da kötüleştirecek tahrikleri ve şiddeti önlemesini bekliyor.
exacerbate the current situation, and it's high time
Filistin yönetiminin müzakereleri boykot etmeyi bırakmasının ve yüz yüze barış görüşmelerine dönmesinin zamanı geldi.
to face peace talks.
Batı Şeria'da düzenlenen gösteriler sırasında İsrail güvenlik güçleriyle protestocular arasında çatışma çıktı. İsrail askerlerine taş attığı gerekçesiyle bir hafta önce tutuklanan Ceradat'ın şüpheli ölümü sonucu gözler yeniden ülkedeki cezaevlerine çevrildi. İsrail'in 1967'de Batı Şeria, Gazze ve Doğu Kudüs'ü işgal etmesinden bu yana on binlerce Filistinlinin tutuklandığı tahmin ediliyor.